Aman tarlaya kaplumbağa gelmiş. Görkem elini ısırmasın. Yavaş Görkem. Yavaş. Elini ısırır. Anneciğim çek elini. Bak bak gidiyor gidiyor Görkem bak gidiyor oğlum. Bak dur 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 elini ısırır dur. Dur elimizi ısırır oğlum dur. Böyle çevirelim sana gelsin. Hadi gel gel de. Gel. Gel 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 de oğlum. Elini çek elini çek elini ısırır. Elini çek. Oğlum elini alamazsın bak. Şöyle koyalım ısırmasın seni. Hadi bak gel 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 de gelsin. Heh, hadi gel gel de elini ısırır bak elini ısırır sakın koyma. Heh, elini ısırır sakın sakın şey yapma elini koyma tamam mı? Yem mi vereceksin? Hadi ver. Hadi ver bakalım. Hadi tık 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 yap çıksın böyle tık tık tık. Ev sahibi. <laughs> Evine girdi bak. Gördün mü oğlum evine girdi. Öyle sokulmaz anneciğim günah. Hadi gidelim biz de gel. Hadi o. Seveceğim. Elini ısır çek elini. Seveceksin mi? Hadi sev bakalım. Elini ısırmasın Görkem. Aa bak geliyor geliyor Görkem bak çıktı evinden çıktı. Geliyor sana bak. Ev sahibi de. Dur dur oğlum hayır öyle yapılmaz günah. Gözüne batar oğlum çubukla yapılmaz çok günah. Heh. Hı. Yavaş dikenlere batacağız. Çiçek verecek. Heh, annesine vermedi kaplumbağaya veriyor. Heh. Hadi ver bakalım yesin. Heh. Elini ısırmasın Görkem. Çıktı mı? Evine gitmiş bak. Gitmiş. Hadi uyumaya gitti evine biz de gidelim. Gitti. Bak uyudu. Bırak bak şimdi çekil oradan ses yapma. Çıkacak bak şimdi dur. Bak şimdi bak. Çıkıyor bak kafasını çıkartıyor. Bak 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 bak. Geri kaçtı içine bak seni görüyor geri kaçıyor Görkem. Hah, geri kaçtı gördün mü? Bakalım ne yapıyor. Uçak geliyor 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 geliyor. Ah! Ne yapıyor? Gitmiş mi? Uyumuş. Geldi mi? Elini ısırır yok. Heh, hadi koyalım buraya yuvasına yavrularına gitsin hadi. Elini alma hayır. Bak ısırır elini Görkem dişleri var. Bırak bak dişleri var. Bak bak geliyor geliyor kaç kaç kaç. Görkem kaç. Görkem kaç. <laughs> Bırak hadi tamam bırak. Heh, bakayım bak bana.